Gözeller bezenmiş toya giderler. Gözeller bezenmiş toya giderler. Sizlere emanet yar oynamasın. Sizlere emanet yar oynamasın. Ben bilirim rica minnet ederler. Ben bilirim rica minnet ederler. Yüngüllük edip ay balam tez oynamasın. Yüngüllük edip ay balam tez oynamasın. Ben seni sevmişim sevgili yarim. Ben seni sevmişim sevgili yarim. Sizlere kurbandır bu şirin canım. Sana kurban olsun bu şirin canım. Demiyem oynamasın oynasın hanım. Demiyem oynamasın oynasın hanım. Kara kaş altında balam göz oynamasın. Dodağın içinde balam dil oynamasın. Kara kaş altında balam göz oynamasın. Dodağın içinde balam dil oynamasın.